Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Husqvarna 372 x-tork modelinin kutu açılımını ve tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Hemen şöylece kutu etrafından gösterelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta 365 videosunda nerede üretildiğini belirtmemiştim. İsveç'te üretiliyor arkadaşlar bu motorlu testereler. Profesyonel üretim motorlu testerelerin %100'ünü zaten şeyde üretiyor. İsveç'te. Burada kutu üzerinde de yazıyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Hemen başka bir bilgiye yer vermişler mi? Yok. Seri numarası ve işte barkodları mevcut. Hemen kolimizi şöylece açmaya çalışalım. Burada sıcak silikonlarımız mevcut arkadaşlar. Bunları kesmeden çıkartamıyorsunuz. Kutuya zarar vermeden açmayı planlıyorum ama nedense illa bir yerleri yırtılacak. Kutu içerisinden kullanım kitapçığı çıkıyor arkadaşlar. İçerisinde nasıl eyleme yapacağınızı falan belirten ibareler var. İşte egzoz filtresinden bahsediyor. Bilelemeyi tarif ediyor. Daha sonra yağlama falan, bakımın nasıl yapılacağını gösteren ibareler var arkadaşlar. Daha sonra düz uçlu buji anahtarı çıkıyor arkadaşlar. 13-19, tork 27, L anahtar var. Ve gördüğünüz üzere motor testeremiz. Hemen kutusunu kenara koyuyorum. Kullanım kitapçığını muhakkak okuyun arkadaşlar. Okumadan geçmeyin. Eğer motorlu testere ilk defa satın alıp kullanacaksanız arkadaşlar en yakın yetkili servise götürüp kurulumunu yaptırın ve size motor testerenin nasıl kullanılacağı hakkında bilgi vermesini isteyin arkadaşlar. Çünkü bu önemli. Motorun yapısı diğer spesyal modeliyle aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Bilindiği üzere zaten herkes bu motorlu testere kullanan yüzlerce, binlerce kişiler var. Ama işte yeni versiyonda, yeni versiyon dedim, bu önceden de geliyordu arkadaşlar. Ülkemize satılıyordu. Sadece ara verilmişti. Bizim ülkemizin insanları, güzel insanlara uyum sağlamadığından dolayı bu motor testereyi kullanım uyumu sağlayamamışlardı. Hava filtresini direkt şu mandallarla, iki tane mandaldan arkadaşlar şöyle kapatıp elinizle çok rahat açabiliyorsunuz. Tornavidayla da açabilirsiniz. Ama buna ihtiyacınız yok. Hava filtresi bu şekilde arkadaşlar. Temizlenebilir tip. Şurada kertiği mevcut. Hemen açıyorsunuz.
Buradan temizliyorsunuz arkadaşlar. Bu hava filtresini sık sık temizlemeniz gerekiyor. Muhakkak temizlemeden geçmeyin. Normal spesyal modeline göre ne farkları var arkadaşlar? Karbüratör, hava giriş dirseği, ekstradan karbüratörün yapısı, boğaz körü ve silindir farklı arkadaşlar. Gerisi her tarafı diğer 372 spesyal modeliyle tamamıyla aynı. Burada görsellik olarak ne farkı var arkadaşlar? Dekompresör tapası üstte bulunuyor arkadaşlar. Bujisi gene standart bujiye sahip. Fren kolumuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen yan kapağı sökeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. <coughs> Kılavuz ayar civatası şu kısımda kapak üzerine kalıyor. Buradan yandan frezeli tip kolay ayarlanabilir tarzda bir zincir germeye sahip arkadaşlar. Plastik rehberimiz, tozluğumuz bu şekilde metal bir kapağa sahip, magnezyumdur arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Daha sonra fren çemberi burada motor üzerinde olmasından kaynaklı olarak, yani dolayı size şöyle montaj kolaylığı sağlıyor. Bazı modellerin arkadaşlar fren kapağını, yan kapağın üzerinde olmasından dolayı frenliyken söktüklerinde takım zorluğu yaşatıyordu kullanıcılara. Tabii bizim gibi hani bu işten anlayan kişiler için çok basit bir durum ama bilmeyenler için zorlayıcı bir durum haline geliyordu. Bunu da buradan belirtelim. Rimli bir zincir dişlisi mevcut arkadaşlar. Ters balata sistemine sahip ve buradan kolay bakımını yapıp ya da riminizi değiştirmek istediğinizde değiştirebiliyorsunuz. Şu plastiği arkadaşlar söküyorsunuz, atıyorsunuz kenara. Kullanılacak bir malzeme değildir. Mahmuzu görüyorsunuz, metal. Güzel bir mahmuza sahip. Metal zincir kilidine sahip arkadaşlar. Burada gövdeyi esnemeden dolayı çok kanıttırdığınızda motorun çok amortisörlere yük binmesini engelleyecek bir vidamız var arkadaşlar. Silindirin yandan X-Torq model olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Buradaki kapakçıklardan yağ pompası ayarı şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu kısımda yarım tur olarak ayar yapabiliyorsunuz. Artı ve eksiye göre çevirdiğinizde de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yağ pompa ayarını yapabiliyorsunuz. Motorun silindir yapısından kaynaklı olarak şöyle bir durum söz konusu. Euro 5 egzoz emisyon standartına uyumlu olmasından dolayı egzozda bir değişikliğe gidilmedi. Bunu da belirtelim. Starter yapısını görüyorsunuz. Diğer modellerle aynı. Yağlı benzin deposu arkadaşlar. Haznesi bu şekilde. Daha sonra yağ depo kapağı görüyorsunuz. Seri numarası, plakası. Magnezyum kartere sahip motor.
Şuradan da start stop düğmesi, jikle kolumuz ve gaz tetiğimiz arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtelim. Motorun zincir ve palası arkadaşlar kutu içerisinden çıkmıyor gördüğünüz üzere. Haricen geliyor. Nitekim bundan sebep şimdi bazı satıcı arkadaşlar fiyatı düşürmek adına, piyasada rekabet edebilmek adına elmaslı pala geliyorken makaralı pala takıp, orijinal makaralı pala takıp fiyatı aşağı yukarı 1000-1500 lira civarında aşağıya çekiyorlar ve bu da müşteriye daha cazip hale gelmiş durumda oluyor. Ama bilmiyorlar ki standartta elmaslı kılavuz alacakken makaralı kılavuzla makineye aldıklarını ve aslında hiçbir şekilde maliyetten karşı tarafa size fayda sağlamadığını anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Buna da buradan küçük bir dipnot düşeyim size. Bu motorlu testereleri kullanıyorken orijinal yağlarını kullanmaya özen gösterin. LS Plus yağımız yoğunlukla her bayi ve serviste bulunuyor. XP yağında böyle nadir bayilerde bulunuyor arkadaşlar. Çünkü her zaman gelen bir yağ değil ülkemize. Hava filtresini üzerine montajlıyorum. Sökümü, takımı çok kolay, basit arkadaşlar. Çelik yaylarla donatılmış bir motorlu testeremiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada, şurada ve diğer arka kısımda şurada bir amortisörümüz mevcut. Arada da o 3 tane amortisörü destekleyecek lastiklerimiz mevcut arkadaşlar. Hemen pala ve zincirini takacağım. Şimdi az önceki elmaslı pala, makaralı pala muhabbetini göstereyim. Bu makaralı pala arkadaşlar. Bunu ben haricen size göstermek adına bu şekilde yanımda bulundurdum. Görüyorsunuz şu pala ile elmasın arasında yaklaşık 1400 lira, 1500 lira fiyat farkı var. Ve ben bunu fiyatı düşürmek, maliyeti düşürmek adına bu kılavuzdan taktığım zaman motorlu testereye bu kadar aşağıya rakam verebiliyorum. Bu da piyasada rekabet etmeme daha çok fayda sağlayabiliyor. O yüzden elmaslı kılavuz olup olmadığını fiyatı düşük duyduğunuz makinelerde sorgulayın arkadaşlar. Şimdi şu anahtar takımını da atıyorum ilaçları kutu içerisine. Elmaslı kılavuz da bu şekilde arkadaşlar. Palanın, kılavuzun takımında ters düz olayı yok. Direktmen istediğiniz gibi ters düz takabilirsiniz. Ben yazı düzgün olsun diye bu şekilde takacağım. Zincirimizi de şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bunun tersi düzü var. Onu da takarken şu şekilde yapabilirsiniz.
Ben şu an düzgün taktım. Şurada C85 yazısı var arkadaşlar. C85 kodlaması Husqvarna'nın kodlaması. Şu altlarda görebiliyorsunuz. Bakın tam şurada net bir şekilde görünüyor. Bunu görüyorsanız düzgün takıyorsunuz arkadaşlar. Farklı yöntemleri var ama bunu izah ettiğimiz zaman kullanıcıların kafası karışıyor. O yüzden onlara hiç değinmeyeceğim. Nitekim C85 kodlaması da 8-3-8 zincir olduğunu belirtiyor. 5'te 1,5 ayak zincir olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Buradan çok rahat hangi zincire sahip olduğunu anlayabilirsiniz. Şu zincir germe piminin şuradaki deliğe geçmesi gerekiyor. Baktığımız üzere denk gelmiyor arkadaşlar. Hemen bunu buradan ayar vidasıyla çeviriyoruz. Bak yerine oturdu. Yerine muhakkak oturtturun. Oturtturmadan takmayın arkadaşlar. Yoksa zincir germesini kırıyorsunuz. Şöyle biraz çevirelim. Dişliler yerine otursun. Daha sonra sıkıyoruz arkadaşlar. Elmaslı kılavuzlarda şöyle bir işlemden size bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi marka olursa olsun elmaslı kılavuz aldığınız zaman motorun üzerine taktığınızda muhakkak şu kısmı bolca yağlayın. Yağ, ilk çalışması yağsız çalışmasın. En azından motor testerenizi ya da herhangi bir motor testere aldığınızda pala ve zinciri üzerine takmadan bir çalıştırın. Yağlaması geldiği zaman, yağ geldiği zaman arkadaşlar sonrasında montajlayın ve bu kısmı gene yağlamanız gerekiyor. Çalıştırdıktan sonra da yavaş devirlerle ısıyı almasını sağlıyorsunuz. Çok ısıttığınız zaman elmaslı kılavuzlarda şu uç kısmı arkadaşlar sürekli böyle ısıdan dolayı yanmasına sebep oluyor. İlk etapta nasıl ısıya alışırsa o şekilde devam ediyor. Buna da buradan yer verelim. İlk çalıştırma esnasında herhangi marka, hangi marka olursa olsun zincir elmaslı kılavuzda makaralıya göre biraz daha fazla uzama yapıyor arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Bekledikten sonra sıkıyorsunuz. Çünkü elektrik tellerinden baz alaraktan kafanızda bir şeyler oluşsun diye anlatıyorum. Yazın teller genleşir ve uzar arkadaşlar. Bu da aynı şekilde soğukken havada ne oluyor? Geriye geriliyor. Bununla da aynı işlemi yapacaksınız. Soğuduktan sonra zinciri geriyorsunuz ve yağsız bir durum söz konusu olmazsa da zincir uzama derdiniz olmuyor arkadaşlar. Fren kolu bu şekilde ileri geri hareket ettirip Kullanıyorsunuz. Bunda kıvılcım önleyici yok arkadaşlar. Diğer 365 modelinde de yoktu. Onda da farklı bilgilere yer verdik arkadaşlar. Merak edenler 365'i daha sonra işte bu videoyu da izleyebilir. Ya da bunu izleyen 365'i açıp izleyebilir de. XP yağla LS yağın hani farkından bahsettik arkadaşlar. Muhakkak bu motorlu testerelerde orijinal yağlarını almaya gayret gösterin arkadaşlar. Çünkü teknoloji ilerledikçe normal piyasadaki yağlar yetersiz kalıyor. Bu da motorunuzun çok kısa sürede arıza yapmasına sebep oluyor. Bu da kullanım ömrü azaldığından dolayı da marka kötülenmesi gibi bir durum söz konusu oluyor. Halbuki bu temel olarak yağdan kaynaklı oluyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Ekstra anlatılacak bir durum yok. Zaten herkesin aşina olduğu bir motorlu testere. Sadece ben farkından bahsetmek istedim arkadaşlar. Detaylarına yer vermek istedim. Piston şekli 365 videomda var arkadaşlar. Piston spesyal modeli ve nasıl anlatayım size X-Torq modeline net şekilde olduğunu belirtmek istedim. Hemen motor ağırlık ve özelliklerinden de bahsetmek gerekirse arkadaşlar. İthalatçı sisteminde şu yazıyor. 5.5 beygir motor gücü var arkadaşlar. 70.7 cm3 silindir hacmine sahip. Bu aynı şekilde 365 için de geçerliydi. 70.7 cm3 silindir hacmi olduğunu belirtiyor. 6 kilo 600 gram motor ağırlığı var arkadaşlar. 38-36 dişte kılavuz uzunluğu olduğu belirtiliyor. Kılavuz ve zincir kullandığını belirtiyor arkadaşlar. Hemen şöyle başka bir karşılaştırma yapacağım. Özellik. Diğerlerine bakmamışım ama şöyle söyleyeyim, 365 ile yapısı aynı olduğu için gövde yapısı. Oradan izah edeyim arkadaşlar. 770 cc'lik bir benzin depo hacmine sahip. 420 cc'lik yağ depo hacmine sahip arkadaşlar. Zincir hızı 20.7 metre saniyedeymiş arkadaşlar. 3.8 zincir olduğunu belirtmiştik. 12.500 devir maksimum devir hızı varmış bu standart olarak. Bunu açılabiliyor. Bunu da söyleyeyim. 2700 devirde dakikada rolanti devri varmış arkadaşlar. Bu şekilde motorlu testeremizi tanıtmış olduk arkadaşlar. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni atmadıysanız beğeni atın arkadaşlar. Yorum yazmadıysanız da yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.